Açıkçası sudan çıkmış bir balık gibi hissediyordum. Ne yapacağıma dair bir plan, bir geleceğe dair bir umut olduğunu düşünmüyordum. Bu sebepten ötürü hiçbir plan yapmadım. Beni zaten harp okulundan sonra bir okula transfer etmişlerdi. Sivil bir üniversiteye. Ben bu üniversiteye hiç adım bile atmadım. Kayıt vesaire nasıl yapılır hiç ona bile bakmadım. Çünkü bir gelecek görmüyordum Türkiye'de. Ben açıkçası pişman değilim. Sadece Türkiye'de bıraktığım arkadaşlarım, kardeşlerimi düşünüyorum. Her gün, hemen hemen her sabah onlar kalktığımda onları düşünüyorum veya bir işe başlarken onları düşünüyorum. Türkiye'dekiler, onlar çünkü masum insanlar, ya askeri personel var bir sürü. Her gün bunları düşünmekle geçiyor. Kazanım insanlara karşı yani ön yargılı olmamayı, bunu öğrendim. Ve de yani Türkiye'deki kutupsallaşma var. Burada nereden gelirseniz gelin fark etmiyor. Yani burada insanın insan olduğu için değer veriliyor. Bunu kattığını düşünüyorum. 15 Temmuz'dan sonra Türkiye parlak bir neslini kaybetti ve kaybediyor da. Çünkü ben bahsettiğim gibi 140'tan fazla Harbiyeli hala içeride ve sayısını bilmiyorum, bir sürü askeri personel içeride. Ve bunların hepsi masum. Bir an önce çıkmalarının temenni, ya bir an önce desem bile aradan 10 sene geçti. Sürekli aklımdalar. Onlar yani Türkiye'nin gelecek yıldızları.
Yeni Rota'da bu kez konuğumuz Cemil Koç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Sizi kısaca biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. İsmim Cemil Koç. Ben 1995 yılında Bahçeli Evler İstanbul'da doğdum. Babam deniz subayıydı. Bu sebepten ötürü hayatım sürekli lojmandan lojmana, şehirden şehire taşınmakla geçti. Kendimi bu sebepten ötürü de kendime ait hissettiğim bir yer, bir köy vesaire böyle bir yer bulamıyorum. Benim için ev daha çok bir nesneden ziyade bir duyguya dönüştü. Yani bir de hayatımın dönüm noktası olan bir yer söyleyeyim. 2007 yılında biz İtalya'ya taşınmıştık. Orada babamın görevi oraya çıkmıştı. Burada ben yeni bir dil, yeni bir kültür, yeni insanlarla tanışma fırsatı buldum. 3 senelik bir eğitimden geçtim. Uluslararası öğrencilerle kaldım. Bunun bana çok şey kattığına inanıyorum. Evrensel bakmaya başladım. Yani dünyaya dair, insanlara dair. Bundan sonra döndüğümüz zamanda da 2013 yılında Hava Harp Okulu'na girdim. Bunda belki aklınıza gelebilir, babası askerdi, o sebepten dolayı asker olmak istedi vesaire. Babam açıkçası asker olmamı hiç istemiyordu.
Çünkü kendisi de aynı zorlu eğitimlerden geçtiği için, askeri eğitim bildiği için benim asker olmamı hiç <laughs> desteklemiyordu, olmamı da istemiyordu. Ama karşısında da durmadı. Ben de içimde yatan o işte milletime hizmet etmek, vatanıma hizmet etme duygusundan dolayı askeri okula girmeyi tercih ettim. Bu sebepten ötürü 2013 senesinde harp okuluna girdim. Ta ki 2016 15 Temmuz'a kadar. 2016 15 Temmuz'da biz tasfiye edildik zaten. Tüm askeri öğrenciler KHK ile ihraç edildi. İhraçtan sonra bir hafta sonra 140 tane Harbiyeli ile beraber, pardon 150 tane Harbiyeli ile beraber tutuklandık. Yaklaşık bir 6,5 ay ben Sincan cezaevinde kaldım. Sincan cezaevinden çıktıktan sonra 2017 senesiydi. Türkiye'de çok yaşam hakkımızın olduğunu düşünmüyordum. Bu sebepten ötürü Türkiye'den çıkış kararı aldım ve Amerika'ya geldim. Ve yaklaşık da 9 senedir Amerika'dayım. Burada çeşitli işler yaparak şu anda yazılım mühendisi olarak bir firmada çalışıyorum.
Evet. Amerika'ya geliş kararınızı nasıl aldınız ve bu aldığınız karardan en azından şu ana kadar yaşadıklarınızı göz önünde bulundurarak neler hissediyorsunuz? Pişmanlık var mı ya da memnun musunuz? Huzurlu musunuz?
Yani ilk girişte de bahsettiğim gibi benim hapishaneden çıkıştan sonra Türkiye'de yani askeri personel olarak, askeri personel geçmişi olan bir insan olarak Türkiye'de yaşam hakkı olduğumuzu düşünmüyordum. Ve de yani açıkçası sudan çıkmış bir balık gibi hissediyordum. Ne yapacağıma dair bir plan, bir geleceğe dair bir umut olduğunu düşünmüyordum. Bu sebepten ötürü hiçbir plan yapmadım. Beni zaten harp okulundan sonra bir okula transfer etmişlerdi. Sivil bir üniversiteye. Ben bu üniversiteye hiç adım bile atmadım. Kayıt vesaire nasıl yapılır hiç ona bile bakmadım. Çünkü bir gelecek görmüyordum Türkiye'de. Ama Türkiye'nin dışına da çıkmak benim aklımda yoktu. Yani orada bir şekilde yani günü yaşayarak geçiririm diye düşünüyordum. Fakat babamlar o esnada Amerika'ya geçmişti. Onlar daha önce babamın görevi sebebiyle Belçika'daydı. Belçika'dayken yeşil kart çıkmıştı. O yüzden Amerika'ya gelmişler ben hapishanedeyken. Babam, oğlum senin oradan çıkman lazım dedi. Ve beni ikna etti. Yani ben ilk başta tek düşündüğüm şey hala içeride olan arkadaşlarım var. Eğer o Türkiye'den çıkarsam onları geride bırakmışım veya gibi bir düşüncem vardı. Ne yapacağımı o konuda bilmiyordum. Babam dedi onların kararını verecek olan sen değilsin. Yani senin yüzünden onların başına bir şey geleceğini düşünmüyorum demişti. O sebepten çıkış kararını verdik ve ben 2017 Nisan'da Türkiye'den kaçtım.
Buraya geldikten sonra benim avantajım ailemin burada olmasıydı. Maddi yönden çok şükür her türlü ihtiyacımız giderecek kadar bir birikimimiz vardı. O yönden şanslıydım. Amerika'ya geldiğim için pişman mıyım sorusu ise ben açıkçası pişman değilim. Sadece Türkiye'de bıraktığım arkadaşlarım, kardeşlerimi düşünüyorum. Her gün, hemen hemen her sabah onlar kalktığımda onları düşünüyorum veya bir işe başlarken onları düşünüyorum. Türkiye'dekiler, onlar çünkü masum insanlar. Ya askeri personel var bir sürü. Her gün bunları düşünmekle geçiyor. Bir tek pişman olduğum konu o yani.
Evet. Ona da sizin ya da bizlerin şu anda yapabileceği tek şey belki seslerini duyurabilmek. Bu açıdan da bu program belki bir fırsat olabilir. Amerika'ya geldikten sonra karşılaştığınız zorluklar ya da kolaylıklar neler oldu? Nasıl üstesinden geldiniz? Hayata nasıl tutundunuz?
Yine Amerika'ya gelince ben açıkçası yani gelecek olarak plan yapmakta zorlanmıyorum. Çünkü sonuçta Türkiye'deyken bir mesleğim vardı. Asker olacaktım, pilot, belki pilot olacaktık o eğitimi başarıyla tamamlarsak. Fakat burada kesin bir şey, kesin bir planınız yok, kesin net olan bir çizginiz yok önünüzde. Bunu hazırlamak benim için zor oldu. Yani ne yapacağımı bilemedim. Üniversiteye gitsem bir sürü kabul aşaması, bir sürü yeniden üniversiteye başvurmanız gerekiyor. Kimi üniversite Türkiye'de görmüş olduğunuz eğitimi kabul etmiyor. Ben o yüzden üniversiteyi hiç ilk başta düşünmedim. Hatta bunun için bayağı bir çalışma da yaptım. Statü durumundan dolayı çoğu üniversite kabul etmedi. Statümün kabul olmasını bekledim o yüzden. Bu süreç zarfında da boş durmak istemedim. Çeşitli işler yaptım. Hırdavatçılık yanında çalıştım. İlk defa Amerikalının yanında çalışmıştım. Bir komşumuz vardı. Onunla yani sürekli Türkiye'deki olayları anlatıyordum. Çok üzülüyordu. Bana bu konuda yardımcı oldu. Amerikalı bir tanıdığı vardı. Hırdavatçı dükkanında iş bulmamı sağladı. Yani ben kendimi ilk geldiğimde işe vurdum ki Türkiye'dekileri unutayım. Türkiye'de yaşamış olduklarımı unutayım. Ve burada da boş durmamak adına. Yaklaşık bir 7-8 ay öyle çeşitli işlerde çalıştım. İşte boya yaptım. Yani dediğim gibi yemek dağıttım. Uber geri geldi, Uber sürdüm. Sonra da birkaç burada yine babamın sınıf arkadaşları olan ve denizci komutanlarımdan da aldığım tavsiye üzerine bir IT kursuna, yazılım kursuna yazıldım. Yaklaşık orada 6 ay bir eğitim geçirdim. O eğitim süresinin sonucunda da bir firmada iş bulmak nasip oldu. İş bulduktan sonra da zaten oradan sonra ray Her şey yerine oturduğunu düşünüyorum. Bir tek dediğim gibi ilk geldiğimde karar vermek zordu benim için. Yani ne yapacağıma karar vermek. Ama daha sonrasında her şeyin düzgün gittiğine inanıyorum. Ayrıyetten de ailem yanımdaydı. Bu da benim için çok büyük bir avantaj. Çünkü burada birkaç tane daha sınıf arkadaşım var. Onların ailesi Türkiye'de ve gidemiyorlar normal şartlardan dolayı. Şu an Türkiye'de yaşananlardan dolayı. Onlarınla karşılaştırınca gerçekten o çok büyük bir avantaj. Sürekli destek oldular ailem. Benim yani tam zamanlı olarak yazılım kursunda mesela çalışmamın en büyük unsuru ailemin destek olması.
Evet. 3 yıllık bir Hava Harp Okulu eğitiminden geçtiniz. O süreçte aldığınız eğitim size bu yolculuğunuzda, Amerika'daki hayatınızda olumlu ya da olumsuz nasıl etkileri oldu?
Olumlu etkileri disiplinini kattığını düşünüyorum. Okulda yani <laughs> sabrınızın sınırlarını zorlayan çok fazla eğitimden geçiyorsunuz. Yani <laughs> bu da yapılır mı kardeşim <laughs> diyeceğiniz eğitimler oluyor. Eğitimlerden ziyade emirler oluyor. Yani hiç sorgulamadan kabul ettiğimiz emirlerimiz oluyor. Ama size o esnada çok saçma geliyor. Bunun bana sabır sınırlarını iyice zorladığını düşünüyorum ve benim sabır <laughs> katsayımı arttırdığını düşünüyorum. Burada da hiçbir şeyi yarım bırakmamaya çalışıyorum. Yani bana okulun kattığı en önemli özelliklerden biri dediğim gibi sabır ve yarım bırakmama. Bunun örneklerinden biri de ben ilk firmaya girdiğimde, burada yabancı bir firmaya girdiğimde normalde bizim 9-5 çalışabiliyoruz. Fakat ben bana verilen işi hemen ve de yarım bırakmamak adına bazen gece gündüz de çalıştığım oluyordu. Bu yüzden yani menajerler veya üst kademedeki çalışanlar bana <laughs> makine diyorlardı mesela ilk girdiğim. Ben okulun yani kattığı özelliklerinden biri o olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani iyi anlamda. <laughs>
Şu anda Amerika'ya entegre olmuş hissediyor musunuz kendinizi? Bu yaşadığınız topluma katkı sunabiliyor musunuz? Veya bu yönde hedefleriniz, çalışmalarınız var mı?
Amerika'ya yani ilk geldiğimden itibaren entegre olmaya çalışıyorum. Yani bir Amerikalının yanında çalışmak istedim. Çalışmamın sebebi de buradaki insanlarla iletişime geçmeye, yani kültürlerini anlayabilmek. Çünkü bizim el hareketlerimiz olsun, onların konuşmaları olsun, bunlar bizimkinden çok farklı. O konuda kendime entegre olmuş hissediyorum. Fakat yeri geliyor kültürel farklılıklar da oluyor. Mesela firma içinde de ben iş yerine gittiğim zaman bazı şakaları anlamayabiliyorum. Bu konuda yani tam %100 entegre değilim de ben entegre olduğuma inanıyorum. Fakat insanlarla İletişim olarak yani onlara Türkiye'deki olayları da anlatmaya çalışıyorum. Bu konuda çok verimli çalıştığımı düşünmüyorum ama kendimi de sürekli ne bileyim toplu ortamlar olsun veya kafede birisini görüyorum, onunla konuşmayıp Türkiye'de yaşananları anlatmaya çalışıyorum. Kendi çapımda yani faydalı olmaya çalışıyorum <laughs> ama yeterli de görmüyorum tabii ki.
Evet. Peki bu yaşadığınız süreçte dayanışma adına sizin karşınıza çıkan olumlu ya da olumsuz örnekler oldu mu? Dayanışma sizin için ne anlam ifade ediyor? Bu anlamda yapabildiğiniz ya da yapmayı planladığınız şeyler var mı?
Dayanışma buradan benim okulumdan arkadaşlar geliyor. Yani harp okulundan. Harp okulunda okuyup harp okulunda eğitim görmüş arkadaşlarım var. Oradan gelenler oluyor. Onlarla iletişime geçmeye çalışıyorum. Veya babamın arkadaşları, babamın sınıfından arkadaşlar veya askeri personelin çocukları oluyor. Onlarla iletişime geçip yazılım olsun veya üniversitede buraya nasıl kayıt yapılır, o süreçleri anlatmaya çalışıyorum. Çünkü burası gerçekten farklı. Türkiye'nin eğitim sistemiyle burası çok bambaşka. Orada şu an sadece yani resmi olarak bir faaliyette bulunamıyorum ama bunu da yapmak istiyorum dayanışma olarak. Şu an sadece tanıdıklarıma destek olmaya çalışıyorum bu konuda.
Türkiye'den kaçtım dediniz girişte kendinizi anlatırken. Türkiye sizin için geride kaldı mı? Oraya ilişkin bir özlem, geleceğe ilişkin bir hedef ya da hayaliniz var mı hala?
Türkiye benim için geride kalmadı çünkü benim çocukluğum orada. Yani çeşitli illerinde geçti. Ondan sonra arkadaşlarım hala orada. Yani her gün dediğim gibi ben içerideki arkadaşlarımı düşünüyorum. Hapishanede olan arkadaşlarımı düşünüyorum. Türkiye'ye şu anki şartlardan dolayı gidemesem de elbet bir gün düzeldiği zaman ziyaret olsun veya içeriden çıkmış olan arkadaşlarımı görmek için kesinlikle gideceğim. Yani benim için içimde kalan bir yara olarak görüyorum şu anda onu. Yani ve de sürekli aklımda, <laughs> öyle diyebilirim.
Şartlar oluşsa tekrar askerlik mesleğine dönmek ister misiniz?
Askerlik mesleğine döneceğimi düşünmüyorum. Yani o 15 Temmuz döneminde yaşadıklarımız bizim için, ya benim için daha doğrusu bir kalp kırıklığına sebep oldu. Açıkçası biraz Türkiye'deki insanlara yani bir kırgınlığım var. O sebepten dolayı tekrar aynı eğitimleri görüp tekrar aynı Yani aynı şekilde devam edebileceğimi düşünemiyorum. Bu sebepten ötürü asker olacağımı tekrar <laughs> olmam diye düşünüyorum kendi kendime.
Evet.
Ama dediğim gibi tekrar işler düzeldiğinde sadece tek isteğim yani kardeşlerime sarılabilmek, onlarla tekrar kucaklaşabilmek.
Evet. Zorunlu alınmış bir göç kararı var. Göç sizin için ne ifade ediyor?
Göç tekrar yeni bir umut olarak görüyorum. Yani küllerinden doğmak gibi bir tabir diye düşünüyorum. Çünkü sonuçta size <laughs> verilen yeni bir hayat burada yeni bir hayat sunuluyor burada. Yani o yüzden yeni bir umut <laughs> olarak görüyorum.
Evet. Bir başarı hikayeniz var. Bu başarı hikayenizi özetleyecek olsanız bir iki kelimeyle ne olur bunlar?
Bir iki kelimeyle herhalde direniş olurdu diye düşünüyorum. Yani hiçbir şeye karşı yılmamaya, ayakta kalmaya çalıştım hep. Herhalde öyle direniş derdim.
Evet. Şu ana kadar yurt dışında kazandığınız en büyük şey ne oldu? En büyük kazanım, en büyük yetenek, en büyük ne bileyim duygu.
En büyük kazanım insanlara karşı yani ön yargılı olmamayı, bunu öğrendim. Ve de yani Türkiye'deki kutupsallaşma var. Burada her nereden gelirseniz gelin fark etmiyor. Yani burada insanın insan olduğu için değer veriliyor. Bunu kattığını düşünüyorum. Ayrı zamanda dediğim gibi daha önce de evrensel bakma. Yani bunları kattığını düşünüyorum. Mesela benim çalıştığım firmada ne olduğunuz önemli değil. Ne bildiğiniz daha çok önemli. Nereden gelmişsiniz, eğitiminiz ne vesaire, bunlara hiç önem verilmiyor. Şu anda bana kattıkları da bunlardır herhalde. <laughs>
Bu deneyim ve bu kazanımlarla ileride gerçekleştirmek istediğiniz bir hayaliniz var mı?
Evet, yani daha demin de bahsettiğim gibi resmi olarak bir kurum veya bir kuruluş yok şu anda. Türkiye'den gelip de burada eğitim almak isteyen insanlara yardımcı olmak istiyorum. Yani benim geçtiğim yollardan geçmek isteyen bir sürü insan var. Fakat bir sürü bilgi birikimi var. Yani bunları paylaşmak istiyorum. Bunu tabii resmi olarak yapmak istiyorum. Bir dernek olur, bir kuruluş olur. Ki başka insanlara da faydam olsun. Tecrübelerimi paylaşmak için işte ise. Bunu resmi olarak yapmak istiyorum <laughs> yani.
Peki son olarak dostlarınıza, arkadaşlarınıza ya da bu programı izleyecek olanlara neler söylemek istersiniz?
Söylemek istediğim tek şey 15 Temmuz'dan sonra Türkiye parlak bir neslini kaybetti ve kaybediyor da. Çünkü Ben bahsettiğim gibi 140'tan fazla Harbiyeli hala içeride ve sayısını bilmiyorum, bir sürü askeri personel içeride. Ve bunların hepsi masum. Bir an önce çıkmalarının temenni, yani bir an önce desem bile aradan 10 sene geçti. Sürekli aklımdalar. Onlar yani Türkiye'nin gelecek yıldızları. Hep ben onları kaplanlar, aslanlar olarak görüyorum. İçeride göstermiş oldukları sabır ve direniş, yani aklım, hayalim alamıyor. Ben kendimi orada o kadar sene düşünemiyorum, tahmin edemiyorum. Sürekli aklımdalar ve sürekli kalbimdeler. Onu söylemek istiyorum. Son olarak.
Evet.
Bu kadar.
İlave bir şey yoksa geldiğiniz, açık yürekli konuştuğunuz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Beni kabul ettiğiniz için sağ olun.